Ağaç kökü değil, çilek yiyoruz bahçemizde. Yani bugün A mesleğinde olabilirsin, yarın B mesleğinde olabilirsiniz, çiftçi de olabilirsiniz. Ama önemli olan işinizi en iyi şekilde yapmak, yaptığınız işi.
Bugünkü emeğiniz yani, öyle mi?
Arabayı açınca mis gibi çilek kokusu geliyor. Bu süreçlerin başımıza geleceği yani aklımın ucundan bile geçmiyordu. Ama dediğimiz gibi kader, bir kader ilahi varmış.